İyi günler değerli izleyiciler. Geldik yedi Mart'a. Ee, Salı günündeyiz. Fakat ne kadar müthiş bir gün geçirdik dün, değil mi? Ee, dün sabah sizlerle sohbet ederken e, Meral Akşener masaya dönebilir demiştim. E, Kılıçdaroğlu binde bir olsa da belki başka birini gösterir ama artık o da o imkanda kalktı demiştim. Ee, İYİ Parti'deki çalkantıları biraz anlatmıştım. E, tabii saat onda çektik onu ama ona rağmen e, en azından e, dönme ihtimalinin olduğunu anlatmıştım size ve döndü. Şimdi şöyle bir tartışma var. Bana da tabii geliyor. Özellikle pek, pek çok e, muhalif kesimde yer aldığını belirten gazeteciye, televizyoncuya, akademisyene. Efendim ne oldu şimdi? O kadar laflar ettiniz. E, şimdi iyi mi oldu falan. Bir açık söyleyeyim, hatta <clears throat> başlıkta da göreceksiniz. Bütün söylediklerimi yalayıp yutacak mıyım diyorum. Hayır, hiçbirini yalayıp yutmayacağım. Yani durum tekrar böyle oldu diye ilk gün söylediklerimin e, ay pardon onları kızmıştık da söylemiştik falan değil. Aslında Meral Akşener tarihi bir hata yaptı. <clears throat> Sesimi ayarlamaya çalışıyorum. Hay Allah. Evet, tarihi bir hata yaptı ve e, hakkında bir takım akçalı işlerin de bir anda ortaya dökülmesine neden oldu. Bunlar dökülmeyecek miydi? Dökülecekti tabii. Çünkü e, hayli zamandır konuşulan e, şeyler bunlar. E, ben zaten kendi adıma söyleyeyim. Ben iki olay anlattım. Yani biri dört yüz millet, dört yüz kişiye koruma. E, yedi Temmuz iki bin yirmi bir'de yaptığım konuşmaydı zaten o. Diğeri de e, Akşener çiftinin oğlunun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çok ciddi e, komisyonlar karşılığı iş bağladığı konusunda. Bunu hiçbiri yalanlayamaz. Zaten e, karşı da çıkamıyorlar. Şimdi bu gerçekler biliniyor. E, siyasette maalesef uzun yıllardan beri e, siyasetçiler ya kendileri ya aileleri aracılığıyla böyle bir takım akçalı işlere girdikleri zaten biliniyor. Geçmişte bunların çok örneği var. Şimdi e, diyeceksiniz ki niye daha önce söylemedin? E şimdi bazı şeyler vardır. Yani e, her şeyin o anda anında söyleyeceğim. Zaten dört yüz e, kişiye garanti verilmesi talebini iki yıl önce söylemiştim. O geçen süre içinde Akşener'le ilgili olumsuz bazı eleştirilerimin de olduğunu zaten biliyorsunuz. Bu son olayda e, olabildiğince öfkeye kapılmak, e, kapılmadan bu konuyu da konuştum. Çünkü e, nedir? Sonuçta Akşener ağır bir hata yaptı ve bedelini de çok ağır ödüyor. Yani şimdi böyle bazı İYİ Partililerin kalkıp da işte demirleydi, kadın kazandı falan gibi şeylere hiç girmesinler ki zaten Akşener dünkü e, yüz ifadesiyle de bunu gösteriyordu. Çünkü <clears throat> Bunu yaptığında ne oldu? Abi söyleyeyim, iyi tarafları var. İyi tarafı şu. Bir, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda kuşkular vardı. E, kazanamaz, eyvah o olursa yandık, bittik falan diyen büyük bir kesim e, dün akşam itibariyle özellikle rahatladı. Çünkü Meral Akşener de döndü. Hele o iki belediye başkanının e, Cumhurbaşkanı yardımcısı olabileceklerinin söylenmesi falan umut verdi. Ha şimdi e, tabii beklen, yani daha önceleri saray medyasının üzerinde çok tepindiği ama benim açıkçası beklemediğim bütün liderlerin e, Cumhurbaşkanı yardımcısı olması konusu var. Ben onun pek yürüyeceğine inanmıyorum ve hala şöyle düşünüyorum. Yani seçimler bittikten sonra oluşacak meclis tablosuna göre o durum yeniden değerlendirilebilir. Yani beşi birden orada olacak da ne olacak? Tabii e, seçim gününe kadar muhtemelen saray ve saray medyası bu durumdan yararlanmaya çalışacak. Zaten bugün de panik halinde ne diyeceklerini bilemiyorlar. Fazla tabii zeka da olmadığı için yani hep e, şeytanlığa, hinliğe, e, kalleşliğe programlandığı için e, özellikle saray medyası e, böyle zekice şeyler akıllarına gelmiyor. Hemen işte dünyada görülmemiş sistem, beş kişi, yok bu kadar kafa falan filan. Bunların hiçbirinin önemi yok bakın. Önemli olan Türkiye'de e, artık sistemin değişmesidir. Hani ben de çok açık söyleyeyim, yani Meral Akşener'le ilgili söylediklerimin hiçbirinden ne geri adım atarım ne de bir şey. E, ama şunu söyleyeyim. Şu önümüzdeki dönemde sadece iki buçuk üç ayımız var. Eğer on dördünde yapılırsa Mayıs'ın. Aksi takdirde üç ayımız var. Şimdi şartlar böyle olduğu zaman yirmi bir yıllık ülkenin başına çökmüş, bütün kaynaklarımızı sömüren, insanları birbirine düşman eden, düşüren, Türkiye'nin ekonomisini mahveden, dış dünyada bir kuruşluk itibarımızı bırakmayan, herkesin şamaroğlanına dönmüş bir Türkiye yönetiminden kurtulmak. Amaç bu. Şimdi bence asıl amaç bu olunca artık orada onun üzümün sapı, armudun çöpü, karpuzun çekirdeği bilmem ne, ben bakmam artık arkadaş. Çünkü neden? Türkiye'nin başındaki felaketin bitmesi lazım artık. Toplum bölündü, toplum birbirine düşman oldu. Bunun bedeli yok biliyor musunuz? Yani bunu karşılayamaz. O zaman ben başından beri söylüyorum. Ne Tayyip Erdoğan düşmanıyım, ne A K P düşmanıyım ama getirdikleri sistem, oluşturdukları yapı ve zihinlerde yarattıkları imajlar Türkiye'yi mahvediyor. Hırsızlık, uğursuzluk, alçaklık, namussuzluk, ahlaksızlık adeta alıştığımız kavramlar haline geldi. Ben buna bakarım. Arkadaş adama diyorsun ki ulan çadır sattı. Abi eskiden de yok muydu diyebiliyor. Bu kadar duyarsızlaştırdılar. İnsanları robota çevirdiler. Arkadaş bitsin artık bu çile.
yirmi bir yılımız heba oldu. İki tane yol yaptın. Yapmasaydın kardeşim ne yapayım yani? Bak şimdi ne oldu? Tayyip Erdoğan ilk defa geri vitese taktı. Dünkü Bakanlar Kurulu'ndan sonra uzun bir süre geciktirdi. Hatta ben Flash Haber'de bir an tuzağa düştüm. Dedim ki bak ilk defa basın toplantısı yapmıyor. Daha doğrusu basın toplantısı yapmıyor işte Tayyip Erdoğan. Hani çıkıp tek başına ulusa sesleniş falan numaraları yapıyor. Geciktirmişler. Sonra anladım onu niye olduğunu. Ee, bu şeyin anına denk getirmeye çalıştılar ki kendine yakın kanallar Ankara'da Saadet Partisi'nin önüne bağlanmasın, buraya bağlansın diye. Nitekim de öyle bir hesapladılar, o saatte çıktı. Ben de dedim ki bak ilk defa yapmıyorum. Eğer beklemişler içeride. Hani zaman geçsin diye. E ne oldu? Efendim biz kavga etmeyeceğiz. Bizim tek derdimiz var şu anda deprem. Zaten seçim kampanyasında onun üzerine götüreceğiz. Kim o aklı verdiyse iyi vermiş. Sadece deprem konuşsunlar kardeşim. Çünkü e, stratejik hata bana göre yapsınlar. Daha da fazla konuşmayayım. <coughs> Şimdi gelelim Meral Akşener konusunda. Niye biraz da öfkeli konuştum? Çünkü Meral Akşener sade masayı bozmadı. İyi Parti'yi de mahvetti. Zaten bütün problem de oradan çıktı. Şimdi bunlar böyle belli ki o iki belediye başkanıyla biriyle en azından kesin anlaşmışlar. Onlar dediler ki biz şimdi alırız onu aday gösterdik mi Kılıçdaroğlu iyot gibi açıkta kalır. İşte keskin C H P'liler oy verir. Gerisi bizim adayımız Mansur Yavaş'a oy verir ya da İmamoğlu artık hangisi ise söz veren kesin. Belki ikisi de söz verdi de orada da maraza çıkacaktı ama olmadı. Her şey ellerinde patladı. O ikisi olmayınca işte Kılıçdaroğlu aday olur ama işte bizim Mansur'umuz ya da bizim Ekrem'imiz ikinci olur. İkinci tura gelince de eşek gibi hani diyor ya Cüneyt Özdemir böyle C H P'yi küçültmek için gene böyle yapıyorlar bilmem ne halkın adayı lan ne halkın adayı be. Beyin yıkanmış millet iki tane belediye başkanını çok önemli zannetti. Neyse onlar o zaman tabii eşek gibi gelecekler verecekler mantığıyla falan. Fakat ne oldu? C H P'nin yüz yıllık kurumsal yapısını unuttular. C H P bir anda bu iki belediye başkanını aldı ablukaya. Evet, yani onlar da ık kala kaldılar. Oldu mu sana Meral Akşener tek başına? Şimdi onun üzerine parti içinde büyük bir şey başladı. Ya arkadaş hani biz Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan alıyoruz. Şimdi kendini milletvekili gören, hatta bakan gören pek çok kişi bir anda paniğe kapıldı. Ya barajı aşamayabiliriz. Çünkü istifalar geliyor, Türkiye'nin her yerinden tepki yağıyor. Siz bozdunuz diyor, ihanet diyor, hainlik diyor, her şeyi söylüyor. Onun üzerine şimdi nasıl geri döneceğiz? İşte burada o gece ne oluyor? Söyleyeyim, öyle C H P'den e, şeyden, devadan filan bir atak yok. Yani C H P'liler sadece rastladıkları İYİ Parti'de ulan enayilik ettiniz. Yani gidin şunu bir halletmeye çalışın diye. Bütün çaba İYİ Parti'den. Yani hem içine ettiler, ondan sonra da temizlemek için yoğun bir çaba. Formül arıyorlar. Peki ne yapalım? Şimdi Meral Hanım'ı da zora bırakmamak lazım. E diyelim ki şey, iki belediye başkanı Cumhurbaşkanı yardımcısı olsun. Çünkü yasal olarak hem Cumhurbaşkanı hem Cumhurbaşkanı şey olabiliyorlar. Onu şimdi hemen söyleyeceğim neden olduğunu. O A K P'li bir takım sersemce yorumlar yapanlar var. Anayasaya aykırı falan. Bak şimdi kendi düştükleri, açtıkları kuyuya düştüler, farkında değiller. Bunu yaparız. Böylelikle kamuoyunun önüne, yani tamam halkın sevdiği iki lider öyle ya, hani halk bunları seviyor. İşte Kemal Kılıçdaroğlu şey e, tepede, o ikisi de icracı Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak gelirler. E, Kemal Bey bunu söylüyorlar. Bunun mimarı anladığım kadarıyla e, şey e, Turan Çömez. O mekik dokumuş yani, böyle yapalım, şöyle yapalım, bakın böyle olacak, işte Meral Hanım'ı da şey yapmayalım, çok e, ötelemiş olmayalım. E Kılıçdaroğlu da yani o da bir siyasi parti genel başkanı, yani bir başka siyasi parti genel başkanını hani iyice böyle gömerim seni, ezerim ayağımın altında dememek için bakıyor. Formül de güzel, doğru, bunu yaparız diye kabul ediyorlar. Şimdi gelelim şeye, tabii başta saray danışmanı var, o Uçum bilmem ne, Mehmet Uçum. Aklı, çok akıllı ya, anayasaya aykırı. Şimdi diyorum ki kendi açtıkları kuyuya düştüler. Neden? Çünkü e, Mart seçimlerinde, hani e, iki bin on dokuz Mart yerel seçimlerinde Binali Yıldırım'ı biliyorsunuz aday yaptılar. Fakat burada şöyle bir sorun var. Binali Yıldırım seçilecek. Fakat seçildiği an bizim sistemimiz gereği İstanbul'da atanmış bir valinin emri altında oluyor. Yani belediye başkanları valiye bağlı çünkü. E şimdi ulan meclis başkanlığı yapmış, başbakanlık yapmış, valinin altına girer mi? Onun üzerine formülü şöyle geliştirdiler. Hemen bir yasal düzenleme. Cumhurbaşkanlığı yardımcıları parlamentodan olursa parlamentodan istifa ediyor. Fakat diğer kamu görevlerinden istifa etmeden Cumhurbaşkanı yardımcılığını da sürdürür. Şimdi o kadar eminler ki şey Binali Yıldırım seçilecek. Binali Yıldırım seçilince aslında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı unvanı değil, Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak oturacak burada. Vali de onun altında olacak o zaman. Şimdi bu arkadaşlar kendi kurnazlıklarını, cinliklerini unuttular. Vay efendim bu olmaz. Bal gibi oluyor. Onu bir kere söyleyeyim. Görevlerinden hiç ayrılmadan onu yapabiliyorlar. Fakat tabii iş masaya gelince e, diğer beş parti var. Dört parti daha var. Tamam ana partiler İYİ Parti, C H P ama şimdi onlar da bir destek vermişler. Onun üzerine anlaşılan orada bir şey çıktı. E ya arkadaş şey C H P'li, Cumhurbaşkanı C H P'li. İki tane icracı, e, icra yetkili e, Cumhurbaşkanı yardımcısı C H P'li. E bu basbayağı tek başına C H P iktidarı gibi oluyor. E ne yapalım? Şöyle yapalım dediler.
Beşiniz de girin, Cumhurbaşkanı yardımcısı olun ama bir sıralama yapmadan, hani en yetkili sensin, sağ kol bir numara falan demeden. Efendim iki belediye başkanı da Kemal Kılıçdaroğlu'nun uygun göreceği bir tarihte, ki bu muhtemelen e, yerel seçimleri beklenerek o zaman olacak. E, Cumhurbaşkanı e, şeyi olacaklar. Fakat bakın burada özellikle Ekrem İmamoğlu için bir açmaz durum var. E, diğer şey içinde. Bir kere e, en azından süre bittikten sonra eğer Cumhurbaşkanı vekillikleri, şey, yardımcılıkları devam ediyor ise e, her ikisi de Ankara ve İstanbul gibi devasa iki belediye başkanlığına adaylıktan kaybediyorlar. Ha, olurlar mı? Olabilirler. Yani bu sistemde olabiliyorlar ama bir risk var. İki, C H P Genel Başkanlığı var. Kılıçdaroğlu diyor ki rozetimi çıkaracağım. E, İmamoğlu'nun hayali Cumhurbaşkanı olamadık, bari parti başkanı olalım. O ne olacak? O da çünkü şeyin içinde olacak. Ee, ne derler? Yönetimin içinde olacak. Yani onlar ama günü gelince tartışılır. Diyorum ya, burada asla ve kata hiç aklı şey getirmediğim, yani o öyle demiş, bu böyle demiş, aman efendim falancayla olur mu, feşmekancayla olur mu demeden arkadaş önce bu siyasal İslamcı zihniyet Türkiye'de iktidar olmaktan çıkarılmalı. Geçer muhalefete daha parlak şeyler bulur ve işte bu ham hayallerden vazgeçerler. Halk tekrar seçer seçmez bilemiyorum. Ee, göreceğiz. Onun için temel amaç bu. Ben diğer olumsuzlukları söylemem demiyorum. Ama şey yapacak şekilde, hani yıkıcı olacak bir şekilde konuşmam kardeşim. Onun için söylediklerimi yiyip yutmam. Hepsi kayıttadır. Geri de almam. Öyle tweet falan silenler var. Öyle bir şey de yapmam. Ne diyorsak o. Bunu bir kere söylemiş olayım. Ee, çok da uzatmak istemiyorum bugün. Çünkü e, bir tek şeyi de söyleyeyim. Bugünü bitirelim. Bu saray medyası çok ciddi panikte. Dün akşam bütün kanallarda ya seçilirse paniği vardı. Hep öyle yani efendim işte seçilirse facia olur, ekonomi patlar, altı kişi mi yönetecek, onlar mı bunlar. Geç kardeşim. Seçim günü sonuç alınır. Bakın ben o fikrimi de söyleyeyim, bitireyim. Seçim biter. Parlamento e, tablosu gözükür. Ona göre belki liderler bir daha oturup şey yaparlar. Hani öyle bir çoğunluk olur ki çok hızlı bir şekilde demokrasiye geçmek mümkün hale gelmiştir. Ha ondan sonra e, dersin ki arkadaş böyle beş yardımcıya falan gerek yok. Demokrasiye geçeceğiz zaten. O zaman Cumhurbaşkanlığı etkisiz hale gelecek. Yani sembolik hale gelecek. Etkisiz demeyeyim, yanlış olur. Sembolik hale gelecek. Biz de oradan yolumuza devam ederiz. Ee, Parlamento kendi iç yapısına göre bir koalisyon kurulur. Başbakan belirlenir. Cumhurbaşkanı da işte artık e, eskisi gibi e, devletin başı sıfatıyla, en saygın kişisi sıfatıyla ama sembolik görev ve sorumluluklarla devam eder. E, evet, bugünlük bu kadar diyeyim. Nasıl olsa daha bu konuyu çok konuşacağız. Bu haftanın en önemli olayı e, şeydir, seçim kararı. Bakalım Tayyip Erdoğan neyi göze alacak? Hakikaten tek başına imzalayıp da seçime gidip anayasaya aykırı bir pozisyona düşmeyi mi göze alacak? Yoksa işte bugünden itibaren muhalefet partileriyle yalvar yakar konuşulup ya işte etmeyin, eylemeyin, hep beraber bu kararı alalım da e, bir e, kriz yaratmış olmayalım diyecekler mi? Onları da göreceğiz. An an sizlerle birlikte olacağım zaten. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.